Herkese merhaba. Bakın bugün size iki renkli bir örgüyle geldim. Çok güzel, çok şık, çok güzel bir örgü. Şimdi bunu size göstereceğim. Kısa bir video olacak. Hemen şöyle ben şimdiki çalışacağımı kırmızı ve beyaz çalışacağım. Sizle birlikte çalışalım. Bebe ipi kalınlığında iplerle çalışacağım. Şişime şöyle on beş ilmek attığımda, bakın ilk attım iki ilmek oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş ilmek attığımda ben bunu eğer bir örnek daha koyacaksam on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ilmek atmam gerekecek. on dokuz atalım. dört ilmek daha atalım. on dokuz olsun. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz. Hemen örgümün tersini çevirdim. Burası örgümün tersi. Bir sıra bir ters bir düz yapayım diyorum. Bakın bunda birkaç sıra yapmıştım ama ben sadece burada bir sıra bir ters bir düz yapacağım. İlk ilmeğimi ilk sıra olduğu için örüyorum. Sonra bir ters bir düz devam ediyorum. Sıramın sonuna bir ters bir düz olarak geleyim. Sonra da örneğimizi kuracağız. Ön sıraya geldim. Arkadan bir ters bir düz gittim. Ön sıraya geldim. Şimdi beyaz ipimle beyaz ipimle örneğimizi kuralım. Şöyle aldım. Birinci ilmeğimi örüyorum çünkü renk değiştiriyorum. Birinci ilmeğimi ördüm. Renk değiştirdim çünkü. İkinci ilmeğimi düz örüyorum. Bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Bu arada şu ipi bağlayayım, geliyorum. üç ilmeğimi düz ördüm. Sonra dördüncü ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar üç ilmeğimi düz örüyorum. iki, üç tane düz. Dördüncü ilmek örmeden. bir, iki, üç tane düz. Dördüncü ilmek örmeden. üç tane düz. Dördüncü ilmek örmeden ve üç tane düz örgü olarak bitirdim. Şimdi döndüm örgümün arka yüzüne. Arka yüzde beyazları düz olarak örüyorum. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. Beyazları düz olarak örüyorum. iki, üç. Kırmızıları yine örmeden alacağım. İpimi öne geçireceğim. Kırmızıyı örmeden aldım. İpimi arkaya geçirdim. Beyazları düz olarak örüyorum. İpimi öne geçirdim. Kırmızıyı örmeden alıyorum. İpimi arkaya geçirdim. Beyazları düz olarak örüyorum. İpimi öne geçirdim. Kırmızıyı örmeden aldım. Arkaya geçirdim. Beyazları düz olarak örüyorum. İpimi öne geçirdim. Kırmızıyı örmeden aldım. Arkaya geçirdim. Beyazları düz olarak ördüm. Bu örneğimin ikinci sırasıydı. Şimdi üçüncü sıraya geçtim. Üçüncü sıra ön tarafta. Örneği örgümün ön yüzü. Şimdi tekrar beyazla devam ediyorum. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz, üçüncü ilmeğimi düz ördüm. İpimi öne arkaya geçirmiyorum. Burada bu kırmızıyı tekrar örmeden alıyorum. Beyazları düz örüyorum. Kırmızıyı örmeden alıyorum. Beyazlar düz, kırmızı örmeden. Beyazlar düz, kırmızı örmeden ve gerideki beyazlar yine düz. Burası da örgümün, örneğimin üçüncü sırasıydı. Üçüncü sıraydı. Şimdi tekrar çeviriyorum. Örneğimin dördüncü sırasındayım. Dördüncü sırada bütün ilmeklerim beyaz olacak. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğim düz, üçüncü ilmeğim düz. Örmeden aldığım ilmek için ipimi öne geçirdim ve bu kırmızıyı ters örüyorum. Tekrar arkaya geçirdim. Üç ilmeği düz örüyorum. Öne geçirdim. Kırmızıyı ters örüyorum. Arkaya geçirdim. Üç tane düz ör, ilmek örüyorum. Öne geçiriyorum. Kırmızıyı ters olarak örüyorum. Bütün ilmeklerim bakın beyaz oluyor. Tekrar arkaya ve üç ilmeğimi düz olarak beyazı ördüm. Burada son bir kırmızım var. Onu da ters ördüm. Arkaya geçirdim ve düz olarak bitirdim. Şimdi benim örgümün dördüncü sırası bitti. Burası arkası.
Ve hemen örgümün ön yüzünü çevirdim. İşte örgümün ön yüzü burası. Şimdi renk değiştireceğim. Renk değiştirirken de birinci ilmeğimi örüyorum çünkü renk değiştiriyorum. Burada bir kasma olmasın. Birinci ilmeğimi örüyorum. Düz. İkinci ilmek düz. Üçüncü ilmek düz. Üç tane kırmızı ördüm. Şimdi bu beyazı örmeden alıyorum. Üç tane düz örgü kırmızı. Şuradaki dördüncü ilmeği örmeden aldım. İlmek sayınızı modeli böyle hesaplayarak yapabilirsiniz. İplerim bebe ipi kalınlığında. Şişim dört numara. Örmeden aldım. Şey, şişim üç buçuk numara, dört değil. Bebe ipi kalınlığında iplerim. Şişim de üç buçuk numara. Örgümün birinci sırası bitti. Burası birinci sıraydı. Şimdi örgümün arka yüzüne ikinci sırasına geliyorum. İkinci sırada birinci ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeği düz, üçüncü ilmeği düz. Buradaki örmeden aldığım ilmek için ipimi öne geçiriyorum ve onu örmeden alıyorum. Arkaya geçirdim. üç tane düz. Öne geçirdim. Örmeden aldığımı yine örmeden alıyorum. Arkaya geçirdim. üç tane düz. Öne geçirdim. İlmeğimi örmeden aldım. Arkaya geçirdim. üç tane düz. Öne geçirdim. Örmeden aldım. Arkaya geçirdim. üç tane düz. Örneğimin ikinci sırasıydı bu da. Şimdi ön yüze dönüp üçüncü sırayı yapacağım. Örneğimin dördüncü sırasındayım. Birinci ilmeği örmeden alıyorum. İkinci ilmeği ve üçüncü ilmeği düz olarak örüyorum. Dördüncü ilmeği örmeden alıyorum. Ve şöyle örmediğim beyazları örmeden alıyorum. Kırmızıları düz örgü örüyorum. Aslında örgünün ana fikri haroşa. <laughs> Haroşa örgülerden oluşuyor. Şöyle, evet ve örmeden aldım. Bu örneğimin üçüncü sırasındaydı. Şimdi çevirip dördüncü sıraya.
Şimdi arka yüzde örneğimin dördüncü sırasındayım. Birinci ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeği düz ördüm. Üçüncü ilmeği düz ördüm. Haroşa diyorum ya, böyle düz örerek haroşalar yapıyoruz. Şimdi ilmeğimi öne geçirdim. Örmeden aldığım bu ilmeği, bu ilmek bu sırada bütün ilmekler kırmızı olacak. Örmeden aldığım bu ilmeği ters olarak örüyorum. Tekrar arkaya geçirdim. üç tane düz örüyorum. Öne geçirdim. Bu örneği, ilmeği ters ördüm, arkaya geçirdim. Tekrar üç tane düz. Öne geçirdim. Örmediğim ilmeği ters ördüm, arkaya geçirdim. üç tane düz. Öne geçirdim, örmediğim ilmeği ters ördüm, arkaya geçirdim. üç tane düz. Bu kadar. Şimdi örneğimin ön yüzüne bakalım. Bakın böyle ilerleyen bir örnek. Kırmızıyla beyaz da güzel oldu. Şöyle yeşil sarı da güzel oldu. Nasıl isterseniz pastel tonlarda yaparak şapkalar yapabilirsiniz. Çok da güzel. Şimdi kış da geldi. Çocuk hırkaları yapabilirsiniz. Pastel tonlarla erkek süeterleri yapabilirsiniz. Çok güzel bir örgü ve eğlenceli bir örgü. Şimdilik bu kadar. Başka videoda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.